Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Liselerin ardından ortaokullarda da sınavlarımız iptal edildi. Sizlere tercih hakkı sunuldu. İsteyen öğrenciler sınavlara girecekler, istemeyen öğrenciler de birinci dönem almış olduğu notlarla ikinci dönemi kapatacaklar. Bu noktada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Sınavlara girmek isteyen ya da istemeyen öğrencilerin dilekçe vermesi gerekiyor. Birazdan ilgili maddeyi sizlerle paylaşacağım. Lütfen bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Bu hususu kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü tercihlerimizi 26 Mayıs'a kadar okullarımıza bildirmemiz gerekecektir. Bu noktada sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olabilir. Bu nedenle sesimizi ne kadar çok kitlelere duyurabilirsek bizler için o kadar faydalı olacaktır. Bu nedenle sizler ortaokulda okuyorsanız lütfen sosyal medya hesaplarınızdan, okul gruplarınızdan bu videoları paylaşarak arkadaşlarımızın bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Şimdi bizler için önemli olan noktaya baktığımız zaman ikinci dönem sınavlarına katılıp katılmama hususunda öğrencilerimize tercih hakkı sunulacaktır. İsteyen öğrenciler için sınav yapılacak. İkinci dönem sınavlarına katılmak istemeyen öğrencilerin sadece birinci dönem notlarına göre değerlendirmeleri sağlanacak ve bu öğrencilere başka herhangi bir ölçme ve değerlendirme uygulaması yapılmayacaktır. Buna göre velilerimiz tercih ettikleri seçeneği 26 Mayıs 2021 tarihine kadar öğrencilerin kayıtlı bulunduğu okul müdürlüğüne yazılı olarak ya da e-posta başvurusuyla bildirmeleri gerekecektir. Bu noktada bizlerin dikkat etmesi gereken hususlar var. Bazı okullarımız elden teslim alıyor, bazı okullarımız e-posta yoluyla kabul ediyor. Yapmamız gereken husus öncelikli olarak rehber öğretmenlerimizle, sınıf öğretmenlerimizle iletişime geçmektedir. Çünkü okullardaki uygulama farklılık arz etmektedir arkadaşlar. Ben sizlere birazdan dilekçe örneğini göstereceğim. Ayrıca açıklamalar kısmına da dilekçeyi bırakacağım. Sizler ilgili linke tıkladığınız zaman dilekçenin çıktısını alabilirsiniz. A4 kağıdına aynı şekilde yazıyı geçirebilirsiniz. Bu hususta herhangi bir problem olmadığını sizlere belirteyim. Fakat yazılı olarak ya da e-posta yoluyla ulaştıracağınız dilekçeler okuldan okula farklılık arz etmektedir. Genel ekseriyetle toparlayacak olursam sınava girmek istiyorsanız da istemiyorsanız da 26 Mayıs tarihine kadar mutlaka dilekçelerinizi okulunuza teslim ediyorsunuz. Altını çizerek belirtelim. Sınava girmek istemeyen öğrencilerin dilekçesi bu alanda yer almaktadır. Sınava girmek isteyen öğrencilerimizin dilekçesi ise burada yer alacaktır. İki dilekçedeki açıklamalar da farklıdır arkadaşlar. Hangi durum size uyuyorsa ilgili dilekçeye tıklayarak işlemlerinizi halledebilirsiniz. Mesela sınava girmek isteyen öğrencilerin dilekçesini ele alalım. İlgili alana tıklıyorum. Dilekçemiz bilgisayarlarımıza, tabletlerimize indirilmiş olacak. İlgili alana bizler tıklayalım. Bu alana okulumuzun adını yazacağız arkadaşlar. Aşağıda bilgileri yazılı olan öğrencimizin okulda yapılacak olan yüz yüze sınavlara katılmasını istiyorum. Gereğini bilgilerinize arz ederim. İlgili tarihi yazıyorum. Velimin adı, soyadı ve imzayı attıktan sonra öğrencimizin gerekli bilgilerini dolduracağız. Ayrıca bu alana çift tıkladığınız zaman arkadaşlar Burada bulunan filigramı silebiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmayacaktır. Öğrencinin TC kimlik numarası, adı soyadı, baba adı, anne adı, sınıf, okul no, doğum tarihi ve yerini doğru bir şekilde dolduruyorum. Adresimi ve telefon numaramı belirtiyorum. Arkadaşlar, bendeki sistem farklı olduğu için şu anda iki sayfa halinde gözüküyor. Fakat sizler Word'den işlem yapacağınız zaman tek sayfa halinde işlem karşınıza çıkacak. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Web sayfamızda dilekçe örneği bulunacaktır. Her zaman olduğu gibi anında güvenilir bilgileri sizlerle paylaşmaya, öğrencimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Diğer bir videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.